Başkanımız gerçekten alkışı hak ediyor. Onun döneminde turizm anlamında Midyat atağa geçti.
Kaymakamlığımızla istişare ederek 3. Kültür ve Sanat Festivali'ni yapma kararı aldık. Farklı dinlere mensup Müslüman, Süryani, Ezidilere hizmet noktasında hiçbir ayrım yapmadık. Buna da bütün Midyat şahittir. Bugün bu meydanı dolduran asırlardır kardeşçe, barış ve huzur içerisinde yaşayan farklı dinlere mensup hemşerilerimize seslenmek istiyorum. Bakınız, Cumhurbaşkanımız Türkiye'de ilk defa bir kilise temel atma törenini yaptı ve yine de açılışını kendi yaptı. Cumhuriyet tarihinde hiçbir başbakan, hiçbir cumhurbaşkanı bir kilise temeli atmadı ve açılışını yapmadı. Ben başta Cumhurbaşkanımıza, özellikle Güneydoğu bölgesine, Mardin'e, Süryani hemşerilerimize, azınlıklara verdiği destekten dolayı bütün Midyatlı hemşehrilerim adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ben onlara buradan seslenmek istiyorum. Sizler artık geçici değil, buraya kalıcı olmanızı istiyoruz. Buyurun gelin. Devletimiz, hükümetimiz, belediyemiz her zaman yanınızda oldu ve yanınızda olmaya devam edecektir. Gelişen ve büyüyen Midyat'ımızla ilgili yapacağınız her projede hem hükümet ve hem belediye olarak bütün kolaylıkları sizlere sağlayacağız. Midyat bir film platosu oldu adeta. İnşallah bunu bu seneki ve önümüzdeki yıllarda da yapacağımız çalışmalarla daha üst seviyeye çıkaracağız. Kuyumcular ve Giyimciler Çarşısı'nın restoresi, dünyada bir ilk olan Telkari Müzesi, Kültür ve Kongre Merkezi, kütüphaneler ve en önemlisi yeraltı şehri, ikinci Kapadokya diye tabir ettiğimiz şehir Allah'ın izniyle bir yıl içerisinde hizmete girecektir. Sevine dönüştürdük. Allah'a şükür o da faaliyete girdi, hizmete.
Tamam.
Gazze'de yapılan katliamı şiddetle ve nefretle kınıyorum. Sizlerden ricam, destek amacıyla Filistin ve Gazze ile ilgili bir stand kurduk. Durumu müsait olan arkadaşlar buraya destek olurlarsa toplanan paraları Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimize yardım amaçlı göndereceğiz. Ürünler sergilerde teşhir edilecektir. Ben tekrar özellikle Filistin'le ilgili standı ziyaret etmenizi rica ediyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok ama çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Müsaadenizle bırakmıyoruz.
Bu festivale emeği geçen tüm arkadaşlara, özellikle belediye başkanımız ve kaymakamımıza özellikle teşekkürler ediyoruz.
Bizler Mono Elektrik ailesi olarak ve Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Ziver Aslan adına sizlere şükranlarımızı sunuyoruz.
Tarihini, kültürünü, sanatını ve lezzetlerini sizlerle buluşturmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İlçemizin tanıtımı açısından değil, birliğimizin, beraberliğimizi ve kardeşlik hukukunu geliştiren festivalimiz bu kıymetli kültürün gelecek nesillere aktarılması açısından çok önemli bir organizasyondur.
Onlarca medeniyete ev sahipliği yapan Midyat, ülkemizin önemli bir tarih ve kültür şehridir. Mezopotamya'nın bereketli toprakları üzerinde bulunan Midyat, aynı zamanda huzurun, barışın ve kardeşliğin şehridir.
Eğer beraber birliğimizi kursak, Türkiye Türkiye'dir. Bu Türkiye devleti iman sahibi olan bir devlettir. Kimse aklından geçmesin Türkiye'yi böleceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bunu terk etsinler. Türkiye bir büyük babadır.
Bizden önce sahneye çıkan Süryani ve Ezidi vatandaşlarımız için konuşan din büyüklerine yapmış olduğu konuşmalardan dolayı şahsım ve temsil ettiğim Müslüman camia adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Midyatımız her geçen gün büyümeye ve gelişmeye devam ediyor ve devam edecektir. Bu devletimizin bizlere sunmuş olduğu bu imkanları en güzel şekilde anlayan ve anladığını da hayatına aktaran bizlerle mümkündür. Bu
Başkanım bir süre önce beni davet ettiğinde, başkanım adli yıl açılışı var. Açılışı oldu, işlerimiz yoğun, gelmesem olur mu dediğimde hayır olmaz. Çünkü sen Midyatlısın, Midyat'ta olman lazım dedi. Ben de tamam başkanım gelirim ama benimle beraber Midyat'ı özleyen, beraber görev yaptığım arkadaşlarım var. Ayrıca her gün Midyat'ı anlattığım ama Midyat'ı göremeyen arkadaşlarım var. Onları da getirmek istiyorum dediğimde istediğin kadar kişiyi alıp gelebilirsin dedi. Ben de 15-20 arkadaşımı alıp geldim aileleriyle beraber. Hep beraber buradayız. Tabii buradan ayrılırken dostluğun, kardeşliğin, arkadaşlığın ne olduğunu, devlet memuruna saygının ve sevginin nasıl olması gerektiğini burada gördüm. Başka hiçbir yerde böyle bir sevgi görmedim. Tabii gelirken hanım ağlamıştı, giderken biz ailecek ağlayarak gittik, çoluk çocuk.
Ülkemizin ilk ve tek Telkari Müzesi Midyat'ta değerli belediye başkanımız Veysi Şahin Beyefendinin gayretiyle açılmıştır.
Barış'ın simgesi Midyat'ımıza hoş geldiniz. Biz Midyat'ı kültür varlıklarıyla, turizmiyle, bu güzel yelpazesiyle, din barışıyla, her şeyle seviyoruz. UNESCO çalışmalarını Sayın Belediye Başkanımız Veysi Şahin Bey ile birlikte büyük bir hızla devam ettiriyoruz. Mağaralar şehri demek Matiate. Ve şu anda belki dünyanın en büyük yeraltı şehriyle ilgili büyük bir çalışmayı yürütüyoruz. Kültürüyle, gastronomisiyle, kültür varlıklarıyla inanın benzersiz bir yer Midyat. Biz bunların değerini biliyoruz. Belediye başkanımız biliyor, Sayın Valimiz biliyor, değerli bakanımız, Vedat Bakanımız zaten burayla ilgili her gün bizleri buranın ihtiyaçları ve sorunlarıyla ilgili nasıl çözüm odaklı çalışabileceğimizi devamlı surette yönlendiriyor. Ama asıl olan biraz önceki aslında bir tabloydu. Süryani Cemaati Başkanım, değerli dostum Kuryakos Bey, Ezidi Cemaat Toplum Başkanımız Binno Bey ve değerli müftümüzün burada ifade ettiği duygular aslında bütün konuşmaların en önemli mihenk taşları.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli Midyatlılar, kıymetli davetliler, misafirlerimiz. Biliyorsunuz Midyat'ımız, Mardin'imiz tarih ve kültür şehri. Midyat özellikle tarihi mirasıyla, mimarisiyle, geleneksel el sanatlarıyla, yöresel lezzetleriyle, kardeşlik hukukuyla, kardeşlik ortamıyla sağlamış olduğu barış ortamıyla gerçekten kadim bir kent. Ve bizler de bu barış ve kardeşlik ortamının güçlenmesine katkı sağlayan böyle güzel festivallerin yapılmasını önemsiyoruz ve bu festivalin düzenlenmesine emeği geçen kıymetli belediye başkanımız ve kaymakamımızı ve ekibini tebrik ediyorum.
Bugün de yine aynı barış ve hoşgörü iklimini muhafaza ederek samimi bir aidiyet hisseden herkese kucak açmaktadır.
Bu özelliğiyle Mardin ülkemizin tamamına ilham olmaktadır. Mardin'in sadece ekonomik değil, sosyal ve kültürel kalkınmayı da gerekli kılan Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu perçinleyecek temel motivasyonun merkez üslerinden biri olacağına da yürekten inanıyorum.
Ölümsüzleştiriyor. Evet, şimdi Sayın Kaymakamımız ve Sayın Başkanımız plaket takdiminde bulunacak. Efendim, Sayın Bakanımıza plaketini çok değerli Midyat Belediye Başkanımız takdim ediyor. Tabii ki çok kuvvetli alkışlarla. Evet, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Profesör Doktor Vedat Işıkhan Beyefendi plaketini çok değerli başkanımızın ellerinden aldı. Çok güzel bir kare. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Valimiz Tuncay Akkoyun'a Kaymakam Bey plaketini takdim edecek. Evet, festivalin anısına, bu özel günün anısına plaket törenimiz, plaket takdimlerimiz devam ediyor. Evet, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Gökhan Yazgı Beyefendi'ye Veysi Şahin Başkanımız plaketini takdim edecek. Evet, fotoğraflar alınıyor mu arkadaşlar? Çok güzel görüntüler. Tabii alkışlar da olursa bu güzellik tamamlanıyor. Evet, çok teşekkürler. Mardin Milletvekilimiz Sayın Faruk Kılıç Beyefendi'ye de Midyat Kaymakamımız plaketini takdim edecek. Sayın Kaymakamımızın elinden Sayın Vekilimiz plaketini alıyor. Tabii ki alkışlarla alıyor, değil mi Midyat? Çok güzelsiniz. Ne kadar güzel bir tablo. Evet, Midyat protokol konuşmalarımız sona erdi. Artık eğlenceye hazır mıyız?
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.